Şimdi abi birazcık bağırmamız lazım.
Tamam hadi başlayalım.
Tamam.
Başlattım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Noodle yapıyoruz değil mi abi?
Evet arkadaşlar, ne dedin Murat?
Şimdi Noodle.
Ne ismi? Murat biraz şaşırıyor bunun ismini arkadaşlar. İsmi Noodle.
Noodle. Şimdi e, birazcık bunu e, su e, sıcak su koyduk değil mi?
Şimdi size yakından ben göstereyim istersen, daha yakınım oraya diye. Arkadaşlar böyle görüyorsunuz, hemen markayı kapatayım. Telif yemeyelim markadan. Hemen böyle gösteriyorum arkadaşlar. Noodle içinde sosu var. Neyi var başka? Makarnası mı var?
Hı hı.
Sosu ve makarnası var arkadaşlar.
Bak.
Sosu biz biraz fazla dökmüşüz. Ama biz öyle seviyoruz. Hemen bir kap daha dökmemiştik.
Dökmedik mi? Tamam o zaman.
Sıcak suyu.
Şimdi ben bir tane daha sos getiriyorum. Onu koy, onu pişirdiğimizde koyacağım.
Tamam. Tamam arkadaş. Aa, bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Şimdi sosu
Şu Noodle'ımı ee, adı.
arkadaşlar siz de görün.
Aman dökme abi.
Suyu böyle doldurduk arkadaşlar.
Arkadaşlar şey e, şey minyak bum bu diye bir tane sosumuz var.
Buraya gel, görün, görünmüyorsun ha.
Şöyle abim gösterir misin?
Bakalım.
Acı sos arkadaşlar.
Minyak bumbuymuş arkadaşlar ismi. Yani ben de ilk kez duydum. Acı sos değil bu. Bu ne biliyor musun? Aa, bu ne biliyor musun?
Acı sos.
Köri sos. Hazır köri sos.
Güzel mi?
Evet, bu renk hem de. Yani makarna bu renk olacak.
Hmm.
Evet. Murat, arkadaşlarına biraz noodle'ı neden seviyorsun?
Şimdi
Yani normalde yararlı mı, zararlı mı? Bunları anlat istersen. Otur ama.
birazcık zararlı.
Gözükmüyor. Evet arkadaşlar, maalesef biraz zararı var ama yani her zaman yemeyin. Arada bir. Yani değil mi? Haftada bir. Belki ayda bir. Yiyin yani, canınız istiyorsa da.
Ben e, en son Kıbrıs'ta yedim. Kaç ay olduğunu bilmiyorum ama ay.
Evet. Murat en son oradaydı. Ben de arkadaşlar bugün bir tane var önümüzde.
iki üç ay arkadaşlar. iki üç ay oldu.
Bugün bir tane var önümüzde. Ben yiyemeyeceğim arkadaşlar. Ramazan ayındayız malum. Oruç tutuyorum diye. Ama Murat yerken onunla beraber olabilirim yani. Bu bana engel değil. Şimdi biraz karıştıralım istersen Muratçığım. Karıştır şöyle göstererek.
Şöyle bir bakalım kıvama gelmiş.
Kıvama gelmiş mi? Çok erken daha.
Evet. Ama bak abi.
Bastır. Öyle değil bak. Ver bana bir istersen, rica ediyorum senden.
Şöyle.
Oo arkadaşlar gerçekten kıvamı cidden leziz.
Hayır.
Leziz. İçindeki rengi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar hemen hemen dağılıyor yani.
Hemen arkadaşlar yani şey oldu. Ama bunun suyunu da, suyunu da dökmek lazım.
Tabi biraz dökeceğiz suyunu.
Ne yapalım biliyor musunuz?
Ben suyunu süzerim hemen orada istersen. Oradayken.
Ne yapalım biliyor musun abi?
Hı, ne yapalım?
Şimdi bir, bir tane delik açalım. Oradan dökülsün.
Delik açarsan ama makarna nasıl olacak?
Güzel dedim ya.
Diksiyonun nasıl?
Makarna nasıl olacak delik açarsan oradan?
İyice iyice.
Değil mi?
Evet yani Muratçım.
Hmm.
Şunu şunu koparalım artık yani yiyeceğiz artık. Evet arkadaşlar, noodle'ımızın markası burada. Gördünüz. Eğer seviyorsanız noodle'ı
Hmm. Çok güzel.
siz de alabilirsiniz yani.
Bir bakayım.
Aa daha dur Murat'cığım, ne yapıyorsun? Daha pişmedi.
<laughs>
Aa, ka- gördünüz arkadaşlar.
O sosu neci?
Kaşla göz arasında Murat aldı. O sosu da biz anlattık. Annem de burada bize <laughs> söylüyor.
Merak ettim neymiş o?
Evet.
Yani o sosu da ben size açıklayayım arkadaşlar burada.
Acı sos.
O sos, hayır. O sos köri sostu arkadaşlar.
Bu.
Evet, hazır köri sos.
Yani acı sos.
Yok, acı değil.
Acı değil mi?
Yok. Değişik bir tadı var. Ben bilmiyorum nasıl bir tat.
Ben acı sos biliyorum.
Yok yok, acı değil gerçekten.
Hmm.
Hemen biraz bunu istersen hemen biraz daha sıcak su ekleyelim, hızlandıralım.
Abim o zaman şimdi konuşalım.
Evet. Evet, ne konuşalım, ne konuşmak istersin?
Şimdi kanal açmayı istiyor musun?
Şimdi şöyle bir şey var. Yani arkadaşlar siz de bana arada mesaj atıyorsunuz kanal aç diye. Ama ben Murat'ın kanalında olmaktan mutluyum. Aynı zamanda zaten bizim bir kanalımız yani şu an yürürlüğe girmek üzere arkadaşlar. O kanalımıza yakında sizler için haberdar edeceğiz. Hem siz hem biz hepimiz birlikte gelişeceğiz arkadaşlar. Ne düşünüyorsun sen peki YouTube hakkında, ne düşünüyorsun Murat?
Yani
Sence Enes Batur'un Netflix'te olması e, politik açıdan normal bir şey mi?
bence normal. Çünkü iki üç tane bir tane filmleri falan var.
Evet. Filmlerini beğeniyor musun peki Enes Batur'un?
Valla hiç izlemedim ama bir tanesini izledim televizyonda.
Hiç izlemedin mi? Na, televizyon yani sinemaya gidip para vermeye de vermem ben dedim değil mi?
Hı hı.
Yani
Böyle en sonu böyle arabada böyle e, böyle şey oluyordu falan, o arabada ne bileyim işte yaralanıyordu.
hmm. Peki. İkinci sorum geliyor.
Evet.
Küresel, küreselleşen dünya hakkında ne düşünüyorsun?
Nasıl yani?
Yani dünyanın gitgide kötü bir hal almasını ve e, bazı insanların, güçlü insanların, mali anlamda, para, parasal anlamda güçlü insanların zayıf olan insanları ezmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Hmm, bilmiyorum valla.
Hmm.
Ama koronavirüs inşallah geçer. Onu diyorum.
İnşallah ya. Biz de biliyorsunuz arkadaşlar koronavirüs nedeniyle evdeyiz. Değil mi Murat?
Evet.
Sıkıldın yani sen de. Murat'ın da <laughs> yirmi yaş altı şeyi var arkadaşlar. Ne derler? Yasağı var. O yüzden dışarı çıkamıyor.
Yasağı.
Ne yalan söylüyorum. kırk gündür evde.
Bu arada bu arada arkadaşlarımızı okuyacağız.
Evet, buyurun.
İki tane. Tam tamına iki tane arkadaşlarımızı okuyacağız.
Videoda.
Hı hı.
Arkadaşlar o zaman sizi okumamızı istiyorsanız videonun altına beni oku Murat diye yorum atın. Ben de hemen Murat süzüyorum bunu. Bu oldu artık.
Tamam.
Sen arkadaşlarımızla bir şeyler daha anlat Murat'cığım.
Evet arkadaşlar, hazırladık. Kuşumla gel. Gel oğlum.
Arkadaşlar e, kuşum aşkım diyor. Mesela bakın dinleyin. Böyle e, tatlı ama ben beyazı daha seviyorum. Beyaz kuş. Bunu ben alıştırdım. Kendime alışık. Herkese alışık yani. Gökhan abime. Sonra da Kaan abime değil mi abim?
İstersen bir göster.
Gel. Sana hay, yani öbür kuşlar gelmiyor biliyorum.
Ela gel bakalım. Aa, bu da gelmiyor.
Bir dakika.
Aa geldi arkadaşlar, bakın hepsi bize hepsi alışık yani bu gidişle görüyorsunuz.
Murat, Murat, Murat bizim YouTube, YouTube kanalımız hakkında bahsetsene.
Ee, Gökhan abim diye Gökhan diye YouTube YouTube'umuz var. Linki aşağıya veririm galiba.
Abi sen bahseder misin?
Bilmiyorum.
Murat bahsetti, sen tamamla.
Arkadaşlar biz yakın zamanda şu an videoların tamamlama aşamasındayız. Yakın zamanda Allah izin verirse bir e, YouTube kanalı açacağız. Bu YouTube kanalında sizler için eğitici şeyler olacak. E, birçok farklı dil olacak. Biliyorsunuz ben İngilizce okuyorum arkadaşlar. Kardeşim, ben ve kardeşim size bir şeyler öğretmeye çalışacağız.
Ee,
Tabii ki sizin yararınız için, aynı zamanda bizim de pratiğimiz için arkadaşlar. Umarım e, izlersiniz, gelip görürsünüz kanalımızı ve siz de beğenirsiniz. Siz de dil öğrenirsiniz.
evet.
Böyle arkadaşlar, şimdi karıştırıyorum Murat ben senin için.
Tamam. Ne öğreneceğiz?
Nasıl öğreneceğiz? Kanalda mı?
Evet. Ne ne dili?
İngilizce ve İspanyolca.
İspanyolca öğreneceksiniz arkadaşlar. Ee, ben çocuklar için İngilizce daha iyi bence.
Evet, çocuklar isterse çocuklar İngilizce de gelip öğrenebilir.
Mesela arkadaşlar selam, hola.
Bravo. Peki İngilizce'de selam ne demek?
Selam, hello.
Bravo.
İyi ya da.
Bravo. Hadi bakalım. Evet şimdi Murat bir kokla önce, kokusuna bak.
Şey arkadaşlar gibi.
Nasıl kokuyor? Ne, nasıl bir tat kokusu var?
Böyle hmm, bilmiyorum, böyle değişik bir tane tat da.
Bu arada ben de arkadaşlar noodle'a gerçekten bayılırım. Yani bunu söylemeden edemeyeceğim. Şu an yememek için kendimi zor tutuyorum. Bak bakalım tadına.
Ama
Çek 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 çek. Evet şimdi fikrini anlat bize.
hmm, güzel. Acı, acı, aynen.
Acı var mı? Hmm. Başka?
Yani kırmızı biber gibi.
Var mıydı kırmızı biber içinde? Onun gibi bir sos var herhalde.
Evet.
Evet, devam et bakalım. Belki bir dahakinde farklı bir tat alırsın.
Acı sos var. Bir de
At bakalım ağzına, tek seferde anlaşılmaz. Ya dostum.
Ben de Ela'yla oynayayım. Ela gel buraya. Bu arada Murat'ın kuşunun adı arkadaşlar Ela. Murat'ın çok sevdiği bir kuzeni var. Yani kuzeni değil aslında. Murat onun e, neyi oluyorsun sen Ela'nın? Amcası oluyor aslında.
Evet. Evet.
Yani bir anlamda bakınca amcası oluyor. Ve <laughs> kuşu da onu çok seviyor.
Hı.
Ela da onu çok seviyor arkadaşlar. Ya bir, bir tane daha yer misin bizim için? Son kez. Dökeceğim, dökeceğim, dökeceğim. Evet, son kez neler söylemek istiyorsun? Bunu da söyle ve videoyu kapatalım istersen abi.
Çok güzel. Siz de bakarsanız bence sevi e, severler.
Severler değil mi bence?
Böyle acı sos var. Bayağı bir acı sos.
Bayağı acı değil mi?
Böyle acı sos geliyor yani.
Yakıyor biraz arkadaşlar gerçekten.
Ee,
Ama arkadaşlar biz kesinlikle tavsiye etmek için bu videoyu çekmiyoruz.
acı...
Değil mi? Tavsiye etmiyoruz sonuçta.
Hı hı.
Çünkü çok yararlı bir şey değil aslında. Ama böyle çok canınızın çektiği zamanlar böyle bir kere, iki kere haftada, ne bileyim ayda yiyebilirsiniz yani. Problem olmaz zannetmiyorum. Çok tabii ki çok büyük bir hastalığınız yoksa arkadaşlar.
Ben üç ayda yedim ha.
Murat en son neredeydin sen?
Kıbrıs'ta.
Kıbrıs'taydı.
O da üç ay falan korona yokken.
Çınar'la mı yedin?
Evet.
Çınar zaten. <laughs> Buradan Çınar'a bir selam söyleyelim bari.
Çınar, e, bu videoyu görürsen sevinirim.
Çınar, bu videoyu görürsen sana
Bu arada e, şimdi e, vi- videodaki arkadaşlarımızı okuyalım mı?
öpücükler atıyoruz. Nasıl okuyacağız?
Yani hayır, böyle yorumlarını.
He, yorumlarını şöyle yapacağız. E, isterseler eğer isimlerini okumamızı veya değişik şeyler yapmamızı bu videonun altına herkes yorum atsın.
Biz de onu böyle.
Evet arkadaşlar, bu videonun altına atabildiğiniz kadar yorum atın diyorum ben.
Aynen.
Atabildiğiniz kadar yorum atın. Biz de o yorumlardan şarkı yapalım arkadaşlar.
Evet, böyle e, mesela
yüz yorumu geçerse şarkı yapalım.
yüz yorumu. Mumu.
yüz elli hatta, yüz çok az olur.
Tamam.
Bu video arkadaşlar, sen söyle Murat.
Bu videoya bence yirmi beş bin like gelir.
yirmi beş bin like. İyi de bizim sekiz bin beş yüz abonemiz var. E, gelir diyorsun ama yani.
Hayır ya. yirmi beş bin like değil de bin.
Ha, bin like gelirse çok aşırı seviniriz arkadaşlar. Ve ayrıca yüz elli yorum gelirse bir dahaki bin like ve yüz elli yorum gelirse bir dahaki videoda yorumlarla şarkı yapmayı izleyeceksiniz arkadaşlar.
Ve o yorumları da okuyacağız.
Evet, hepsini okuyacağız arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.